Bize de mi lolo? Hadi gel.
Ofisi Maximoto Motosiklet Yağları Zafer Akçay'la ileri sürüşü sunar.
Selam, ben Zafer Akçay, hoş geldiniz.
Saygılar hocam, merhabalar. Özledik hocam, özledik.
Mükemmel bir gün diliyorum. Burhan'la başlıyorum. Burhan şimdi ışıktan hareket etti. Şu arabaların da sağından vın yaptıktan sonra bir gazlıyor, bir gazlıyor.
Yalnız yol ne kadar kötüymüş lan. Rezalet oğlum yol. Giderken on tane çukur saydım lan.
Arabaların da sağından vın yaptıktan sonra bir gazlıyor, bir gazlıyor sokakta.
Baksana oğlum.
O sırada karşıdan
İşte, işte, işte. Abla kulaklık mı takıyordu?
yaptıktan sonra bir gazlıyor, bir gazlıyor sokakta. O sırada
Yo, baya normal yürüyor. Sağa sola bakmak gerekiyor. Motor çok hızlı gelmiş ama yaya olarak da bizim sorumluluğumuz sağa sola bakarak çıkmak.
karşıdan karşıya geçmek üzere hareketlenen yaya da sola bakmayınca olan oluyor. Yaya sola bakmıyor, Burhan gazlıyor. Eh, durum bu işte, bakın.
altmış altı yetmişte gidiyor. Buranın şeyi nedir bilmiyorum, hız sınırı ama.
Şurada yayayı gördüğü halde Burhan tek parmakla frene atlıyor.
Evet, o saç bandıymış.
Yetmez. O hızda iki parmak da yetmez. Ben size net söyleyeyim arkadaşlar. Daha da gazınız açık bilmem ne, şu bir sürü şey var olayın içinde yani.
Bu arada manevra yapsa kurtulabilirmiş belki daha.
Evet, yaya baksın, tamam haklısınız, orada bir şey demiyorum da sen kendini koru diye söylüyorum.
Doğru doğru. Yayanın da bakması gerekiyor, evet. Geçmiş olsun.
Ergin'le devam edelim. Yine yaya, yine motosiklet.
<laughs> Ama bu dayının yaptığı da düpedüz dikkatsizlik ya. Böyle bir yoldan yürüme yok ya.
Ergin'le devam edelim. Yine yaya, yine motosiklet.
Çok geçmiş olsun.
Çarptı. Ergin de çarptı. Amcaya
Ah be amcam be. Ah be amcam ya.
çarptı. Amca bakmıyor. Evet, tabii ki. Amcanın soluna sağına bakması lazım. Yaya geçidi değil orası. Burada korna çalıyor Ergin. Peki fren yapıyor mu? Yani ön fren yapıyor mu? Hayır, hiçbir hareket yok orada.
Yanlış refleks.
Daha sonra yapıyor mu ön fren? Hiçbir hareket yok. İşte motor da otuzlara falan düşüyor. Çarparken yirmi iki. Neden? Arka fren durdurmaz. Ya bunu daha kaç kere söyleyeceğim? Ergin'cim, sen bir fren çalışsana motosiklet sürmeyi. Yani fren yapmayı öğrenin ilk başta. Değil mi? Kaçmayı öğrenin.
Yanlış refleks. Refleks ilk başta hep Zafer Hoca'dan duyduklarımı söylüyorum. İlk refleks orada korna basmak yerine ya manevra ya da fren olmalı. Değil mi yani? Kaç kere izledik, hep böyle söylüyor.
Freni öğrenin. Bunları öğrenmeden olmaz. Amca baksaydı. Evet, haklısınız canım.
Asi Gidon çok güzel yaya geçidinde duruyor. Frenleme yapıyor. Zaten çok kuvvetli
Bak şimdi bir tane yam yam ciu diye bir geçecek.
fren yapacak bir motoru da yok. Durdu.
Ba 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 ba.
Duramadılar ve birbirlerine çarptı bu iki araba. Beyaz araba Asi Gidon'a çarpmamak için.
Hocam yaya geçidi var orada orada. Görmedin mi yayayı?
Yaya geçidi var ana yolu.
Atlamamışlardı ama. Adım atmamışlardı.
Ya atlamadı da
Adım atmasa değil de öncelik onda ya ablam, durman gerekiyor canım ablam.
bekliyor, durmanızı bekliyor ama yaya geçidi durmadan olur mu?
E, tüm yol dursun o zaman hocam ya.
Adım atmadı.
Hocam durmanız gerekiyor hocam.
Adım
Tamam da adım atmamasının ne alakası var orada? Ben duracağım ki zaten adım atacak.
Ya bu bilgi
Sanki adım atsa duracak. Son hızla geliyor zaten, o kadın adım atsa duramayacaksın ki hoca.
Adım
Tamam da adım atmamasının ne alakası var orada? Ben duracağım ki zaten adım atacak.
ya bu bilgi nereden geliyor? Adım atmadı. Adım nasıl atsın? Ezersin sen adım atarsa.
<laughs> Harbiden adım atsa zaten taklaya yatıracaksın kadını.
Bekleyecek. Şu bekleme yeterlidir. Bak.
Önce yaya.
Önce yaya diye üç metreye iki
Ne yapacak böyle adım atıp bekleyecek mi durmasını? Öyle şey mi olur ya?
metre yazmışlar. Çizgi var, yaya geçidi var, tabela var. Sana bakan yaya var. Daha sen bunların hiçbirini görme. Atladı atlamadı. Ne atlaması? Yola atlamasına gerekmiyor. Bu tümüyle yanlış bir bilgi. Yayanın bu şekilde beklemesi senin ona yol vermen için yeterli.
Ya saçma saçma konuşma. Ne kuralı kardeşim, burada kural var ya.
Ne kuralı ya? Ne,
Ne kuralı kardeşim, saçma sapan konuşma ya. <laughs>
ne kuralı ya?
Ya hocam taraf arasında
Saçma sapan konuşma diyor bir de. Cahil.
ya ana
Cahil.
Daha ben ne diyeyim?
<laughs>
hocam
Yayanın beklemesi yeterli arkadaşlar. Öyle atladım atladı yalan dolan işler bu işler ya.
Eli de cebe koymuş ya. <laughs> Hayır bir de orada yazıyor önce yaya. Hani gidip baksa zaten diyecek ki lan önce yaya diyor.
Yine bakın yine devam ediyoruz Bilal'le. Bu haftayı ayırdım vallahi yarısını bu işe.
Bilal.
Yine yaya geçiyor. Yine Bilal gidiyor ve yine çarpıyor. Yaya bakmıyor. Ya
Ama Bilal'de de sıfır refleks ya. Bilal de izlemiş gibi ya. Bilal.
yine Bilal gidiyor ve yine çarpıyor. Yaya bakmıyor. Ya yaya, yaya haldeyken en dalgın olduğumuz haldir arkadaşlar. Araç kullanmadığımız için dalgın oluyoruz. Siz dikkat edeceksiniz ya. Bak burada yetmiş kilometrede yaklaşık ve yaya çıktı orada. Çok rahat durabilir. Ee, bak gazı kapattı. İki parmak frene gitti el. Ama hala bir umut var yayanın onu göreceğine. Görmeyeceğine düşün. Görmeyeceğini düşün. Görmez mi? Görmez. <laughs> Bu da yeni çıksın. Görmez mi? Görmez. Bak ne oldu? Yazık günah.
Adamın sigara ağzında adam.
Sigarasını içerken sen gittin çaktın ona.
<laughs> Adamın sigara da gitti.
Muhammed kırmızı ışıkta durdu. Otobüs duramadı. Arkadaki hiç duramadı.
Arkadaşlar dururken ne olur aynaya bakın. Ne olur durmadan önce aynaya bakın. Hızdan hızlı gelen biri varsa e, kaçın. Yani ben
E şöyle köşelerde durun diyor ya Zafer Hoca.
e, Muhammed'e bunu önereceğim. Yani hemen şöyle sola doğru kaç kardeşim, orada dur. Çünkü arkandan gelenin duramayacağı belli. Bak bu otobüsün önünde de olabilirdi.
Baksana oğlum nasıl vuruyor la.
Ne olacaktı o zaman? Çok daha vahim sonuç alınacaktı. Durmuyorlar.
Yine Allah korumuş arkadaşlar, otobüs olsa harbiden otobüs var ya. Çırpar geçer ha.
Nurullah takım elbiseli eşek kulaklı motoruyla giderken Nurullah düşüyor. Gitti. Ciddi bir kaza. Yani kıyafetinden ötürü ciddi bir kaza. Yoksa ciddi değil de. Nasıl espri? Kötü müydü ya?
İyiydi hocam, yakaladınız.
<laughs> Peki Nurullah burada yani döneceğini görürsün o adamın artık. Sinyal de vermiş ya. Nereye bakıyorsun arkadaşım ya? Lütfen etrafındaki potansiyel tehlikelere bak. Onur'la arkadaşları dağ başında sürüyorlar. Yapayalnız bak.
Vallahi burada bir eşek sürüsü mü inek sürüsü mü artık ne gelecek?
Ama burada sohbet ederlerken Onur burada mıcıra giriyor. Dümdüz gidiyor.
Ha gitti.
Taşlara maçlara vuruyor, düşüyor. Ne oluyor ya? Sürat de fazla değil.
Ne oldu harbi lan? <laughs>
Konsantrasyon ve motorun üstünde olmak, orada olmak. Yani konuşabilirsin, sohbet edebilirsin ama bak şurada kontrolü kaybediyor Onur. El gidiyor çünkü.
Ankara İstanbul arkadaşlar burası. Ne Ankara'sı?
Kontrol gitti. Artık bundan sonra e, becerisi
Şurası şuradan itibaren Boğaz Köprüsü'nün ora.
kadar kurtaracak burada. Fren miren de geliyor orada artık iş tümüyle bitiyor.
Ataşehir, Ataşehir aynen öyle.
Oysa ki basit bir hamleyle çıkabilirdi. Ama burada size söylemek istediğim şu: konsantrasyon. Motor üstündeyken sadece motor üstünde olun lütfen. Yuşa genç adamla sürelim. Cıbıl cıbıl her şey cıbıl.
Bu arada harbiden Yuşa. Ha bunlara denk gelirsiniz. Baba hiç mi hayatınızı sevmiyorsunuz ya? Abi küçücük bir şeyde bile şuralar olduğu gibi cır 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 sürtünmeden bura var ya. Şura açılır olduğu gibi şuralar ya. Baksana abi dizlere bak. Sen ilk başta zaten düşeceğin zaman kendini korumak için dizin gidecek, ayağın gidecek, dirsekler gidecek.
Allah bir de yapıştırıyor ki bak hop bir de makas sağa hop ayrımdan geçelim onu. Gidelim. Sonra bunu da ayrımdan geçelim ama orası bir ayrım şeridi.
Duruyor la, duruyor la, duruyor la, duruyor la.
Karşımıza e, ne onun adı? Karavan çıksın
Lan yine ucuz yırttı ha.
ve ona çarpalım kolumuzla. Çok acı. Başa alalım. Yuşa kızıyor o arabaya. Niye oraya girdin falan falan. <laughs> Anlamsız
Emniyet şeridinde duracak abi adam. Acil bir şey varsa durur yani. Emniyet şeridi değil mi?
bir kızma. Şimdi bak burada bu süratte bu makas atılmaz. Burası tam durduk. Bak burası bir ayrım şeridi. Beyaz araba sinyalini vermiş, sağa dönecek. Sen oradaki o karavanı görmüyorsun. Adam sinyal veriyor, onu da mı görmüyorsun Yuşacığım ya? Ya patlasan şurada dümdüz.
Bu arada emniyet şeridinde de durmuyormuş lan adam baya. Bu adam baya yolda durmuş da.
Vallahi sen de arkasına afiş olurdun ya. Arkadaşlar bu iş ciddi. Bakın motor sürmek ciddi iştir. Bir de suçu başkasına açıp ona buna kızmayın lütfen.
Ama adamın da yapacağı bir şey yok ki, arıza verdiyse ne yapacak adam arabaya? Yanlış mıyım?
Emrullah sağa dönecek öndeki araçlarla birlikte
Vallahi Rize gibi burası ya. Doğası ve eşsiz mimari yapısından.
dönüyor. Boş da yola. Aa, düştü. Neden? Fark edenler oldu mu? Emrullah neden düştü? Bir de cıbıl cıbıl ya.
Emrullah yalnız gaz açtı. Yanlış gaz açtı.
Dövmeler iyiymiş ama. Yani abicim bilmiyorum ki. Bak şimdi burada döndükten sonra tümsek var. Tümsek için araba yavaşlıyor. Araba yavaşlayınca Emrullah'ın eller frene gidiyor. Tak bir çekiyor.
He.
A B S'de yok motorda zaten. Artık kurtuluş yok. Düşeceğiz. Yani eller yerde. İnşallah bir şey olmamıştır vallahi. Sıyrık mıyrık ha. Yanık. Çok bir şey gözükmüyor ama. Hadi geçmiş olsun Emrullah.
Hafif bir ucundan. Ay, yalnız pan- şeyi eşofmanı iyiymiş. Eşofman koruyucu gibi. Tuna kim? Tuna Tavus var ya ya.
Yasin'e devam edelim. Önde bir V I P minibüs mü diyorlar onlara? Ne diyorlar? O gidiyor. Yasin de artçısıyla konuşa konuşa sürüyor. Tam bu sırada.
Solda motorcu geçti. Gördüm.
Bak tam bu sırada bu kadın sürücü bir artist edalarla öndeki aracı da sollayıp gidiyor. Yasin
Gerçekten onun adına utandım burada. Gerçekten utandım.
de biz bilmiyor muyduk oradan gitmeyi diye ona kızıyor. Şimdi <laughs> durumu ben size açıklayayım. Bak olay ne? Öndeki araç sinyal veriyor sola dönmek için. Evet biraz geç sinyal vermiş olabilir
Tuna Erol sandım. Ha siz şey Black Box'ın sahibinden bahsediyorsunuz. Black Box C E O. O o değil ya. Karıştırdınız sanırım. O, o da çok ünlü ve gerçekten çok farklı bir kişilik.
ama senin için yeterli. Bak nasıl Yasin için yeterli. Kadın sürücü için de yeterli. Bak sinyal hala yazıyor. Ya o sinyali kime veriyor? Sana vermiyor mu? Çok güzel kıyafetlerinle öyle binmişsin. Bir çakarsan görürsün ama yani. Sonra ah vah.
Dikkat!
Hadi dikkat edelim. Dikkat kesilin şimdi. Göktay sürüyor, önde de bir motor. Bak Allah aşkına bak. Su. Of. Hem nasıl su.
Abo! Bu arada buraya hızlı girsen bu da taklaya yatır adamı. Çok kötü taklaya yatırır ha.
Bak su. Of. Hem nasıl su. Göktay yıkandı ya. Hih, kıyamam. Emre öndeki dönüyor, sohbet ediyorlar senin motor ne falan.
Abi yirmi beş. Yamaha. Aynen. Vay anasını be.
Vay anasını be. Bu cümle öndekiler için katil
Gaza getirdi değil mi? <laughs> Bu gaza gelme bak. Çok feci gaza gelip bunlar taklaya gelecek.
Gücünde. Çünkü artık göstermek zorundalar.
<laughs>
R yüz yirmi beşin gücünü, değil mi? Öyle gidip yapıştırayım şuradan deyince de yere düşüyorlar.
Kusura bakmayın gülüyorum ama. Çok geçmiş olsun da.
Öyle gidip yapıştırayım şuradan deyince de yere düşüyorlar. Arkadaşlar R yüz yirmi beşler de düşüyor yani. Of bu çok vahim ya. Şu ara gazı verme hastalığı. Yaptırmayın çocuklara şunları, gözünüzü seveyim.
Ana bebe kendi başına ara gaz mı verdi lan? <laughs> Bebeğe bak lan.
Of bu çok vahim ya. Şu ara gazı verme hastalığı.
<laughs> Yavşak.
Yaptırmayın çocuklara şunları, gözünüzü seveyim. Bak skuterda ara gazı verdi. Pek yalan mı?
Yol ne güzelmiş ya.
Müthiş bir yolda sürüyor vallahi.
Burası bizim Riva yolu herhalde ya. Biz sürüşlerimizi burada yaparız.
Yolun güzelliğine bak.
Değil mi Sait'im?
Gidiyorlar. Bu darlığa giden yol olabilir. En yeni yol orada burada. Öndekine bakın şimdi. Öndekine. Limit noktası falan hak getire. Hak getire. Bu bilgi yok onda. Sonra ne var? Yolun dışına çıkmak var. <laughs> Hadi bakalım güle güle.
İyi yine bir şey olmadı ya.
Ne diyelim?
Vay Black Box C E O hoş geldin.
Ar duygusu olanların bölümü başladı Kayhan'la. Gelene bak gelene. Lan ne yapıyorsun? Birader sen ne yapıyorsun orada ya?
Ulan labubu, ulan labubu. Ona vuracağım bir tane ona.
Geliyor. Amca. Vay be. Mehmet araba bekledi, hayret. Karşıdakine bak, karşıdakine. Arabacı ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun lan harbi?
Yani motorcusu, arabacısı, kamyoncusu yok. Hepimizin her halinden utanmamız gerekiyor.
Dickhead ya.
Buradan gidiyoruz. Hadi bakalım ne olacak şimdi. Yayalara yol verdik. Bak. Bak bak sağdaki arabacıya bak. Bak bak ya.
<laughs> Yol veriyor da bir yandan da yol vermek istemiyor, farkında mısınız? Bak geçiyor, ilk başta şu ablayı ezmeye yeltendi.
Yayalara
Sonra dedi ki dur ablayı ezemeyeceğim, şu adamı ezeyim dedi.
yol verdik. Bak.
Ondan sonra dedi ki hadi bunu da ezmeyeyim dedi, bari şu gelen pembeliği ezeyim dedi.
Bak bak sağdaki arabacıya bak. Bak bak ya beklesene.
Allah Allah.
Bu pembeli kadın da geçecek. Beklesene. Yok o kadar. İki yayaya tahammülümüz var. Üçüncü olmasın. Utanıyoruz ya. Gökhan öndeki gruba bak. O büyük motorlar, C S'ler, M S'ler. Gırtlak çakılı ön taraf. Eee C S kullanıyoruz. Biz de mi bekleyeceğiz ya? Bize de mi lolo diyorlar?
Bize demir lolo harbiden tüylerim diken diken oldu hocam ya.
Asıl
Ben böyle bir utanç tablosu görmedim ya. Bu ne ya?
kullanıyoruz. Biz de mi bekleyeceğiz ya? Bize de mi lolo diyorlar? Asıl size lolo ama utanana.
Ne beklenir? Motovlogçu gönderdi bunu.
Aa, motovlogcu dayı.
Durdurduk. Hadi bakalım ne beklenir? Ne var önde?
Çimento arabasında hocam, çimento arabasından çimento düşecek. Motovlogcu dayı çok sinirlenecek ve onun peşine verecek. Haddini bildirecek ona.
Bir e, sağdan başlayalım. Bir benzin istasyonu önünde bir tanker, onun arkasında solunda bir çimento kamyonu ve çimento kamyonunun kilolarca ağırlığındaki metal parçası düşüyor. Sallanıyordu. Gördü dayı onu. Sonra da gidiyorlar işte. Bak tek başına dayı da böyle iri yarı bir heriftir ha.
Bu ne lo?
Bak kaldıramıyor.
O bayağı ağır demek ki lan.
Başkası yardıma gelince iki kişi anca onu kenara atabiliyorlar. Ya motovlogçu dayının kafasına geçseydi?
<laughs> Harbi kafadan var ya. Lıps diye girer biliyor musun? Hareket de edemez, orada kalırsın lan.
Ha? Yazık olmaz mıydı Cumhur'a? Bazılarınız geçsin dediniz. <laughs> Ayıp. Olmaz. Bak ne güzel iş yapıyor. Bu işlerini seviyorum bu çocuğun yani. Hakikaten e, bunları yapıyor yani. Temizlik yapıyor yollarda. Aferin. Fatih ve çıkış yapacak.
Çıkış yaparken sağ tarafı biraz gözden kaçırdı.
Ne beklesin Fatih çıkış yaparken?
Ani bir duruş.
Hadi ipucunu da vermişiz burada birazcık.
Oo, bu araba sol aradan mı girecek yoksa?
Ne beklesin? Ya bak bak bak, güzellik geçti soldan. In love. Sol dönecek, tek yönü yol zaten.
In love.
Sağdaki biraz biraz bir garip ama burada ne beklesin in love?
Buradan
Ha?
hocam buradan tersten yine bir cisim gelecek.
Garip bir yer.
Bir obje.
Sen ne beklerdin?
Bak obje, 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 obje.
Ya
Baba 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 gözlere bak, gözleri de fırlatmış. Sanki adam öldürecek, bakışlara bak.
ekmek parası derdinde bir taksicimiz ters yönden hiç beklenmedik bir anda geliyor. Safa karanlıkta sürüyor. Uzunlar kısalar yapıyor falan.
Yumurta çetesi. Burası yumurta çetesinin yeri arkadaşlar. Uzun zamandır karşımıza çıkmıyorlardı. Burada yumurta çetesi pusuya yatar.
Ne beklesin? Gece mecbur değilseniz sürmeyin.
Köpek. Köpek bekleyecek.
Çünkü görüşünüz farın gösterdiği kadardır. Bitti
Sanki ben ilk başta çünkü şurada bir köpek silüeti gördüm.
o kadar. Bak, bunu görebilir misin sen?
Bunu gördük abi. R R Sol D. beş kişi abonelik hediye etmiş. Eyvallah, eyvallah, teşekkürler. Ama abonelik hediye edeceğiniz zaman beş kişi on kişi falan olursa chat'i bize açtırın. Abone olmayan kişilere daha gitme şansı oluyor öylece. Teşekkür ederim. Ama açtırırsanız önden chat'i abone olmayan kişilere gitme ihtimali çok yüksek oluyor. Çünkü şu an baktığın zaman Lazona, Tibet, Yamasız ve Onur'a gitti. Hepsi abone ve hepsi modumuz. <laughs> <laughs> Anladım. Onu önden haber verirseniz bize chat'i açarız. Abone olmayan kişiler chat'e yazdığı zaman chat'teki aktif kişilere gönderiyor. Tık diye hemen onlara gider. Bunu yeni çözdük. Bayağıdır yapıyoruz, işe yarıyor.
Far aydınlatınca görüyorsun. Allah'tan Sefa çok yavaşla burada kurtarıyor. Ya.
Aleykümselam.
Kod ve kask gönderdi bu videoyu da. Bakalım üç şeritli yol en sol şeride geçti. Ellerde cıbıl. Selektör mü yapıyor öndekine? Selektör yapıyor, çekiliyor. Tam burada diyor yola atlıyor diyor. Hız sınırı seksen iki diyor. Yolu yaralamak için erkenden atlıyor. Gaz kessem kaza kaçınılmaz olacaktı diyor.
Bence burada en mantıklısı, kendi şeyimi söyleyeyim, sonra Zafer Hoca'nın zaten yorumunu dinleriz. Bence burada en mantıklısı sağa sola kaçmadan, çünkü yaya muhtemelen kaçış hamlesini yaya yapacak. Korkudan hiçbir yaya sabit kalmaz, sağa sola koşturmaya çalışır. Bence burada en mantıklısı frene asılıp yavaşlayabildiğin kadar yavaşlayabilmek ve motoru dümdüz tutabilmek. Bence.
Allah'tan diyor gaz kesmiyorum diyor.
Ha.
Çünkü diyor benim hakkım seksen iki diyor. Yolun hakkı orada diyor. Doğru mu söylüyor? Evet, bu yolun azami sürati seksen iki ama şu amayı bir öğrenelim artık değil mi? Ama bu işareti görüyorsak sağda solda durabileceğimiz sürete kadar düşmek zorundayız.
Yavaşlamak zorundayız.
Yaya geçidinde yaya varsa duracağımız sürete düşmek zorundayız. Bak burası yaya geçidi. Yaya var mı?
Ben hiç motor kullanmadım.
Var. Neden tam yaya geçidinde değil? Çünkü mavi minibüs yaya geçidinde durmuş. O da oradan geçiyor. Sen duracaksın. Kod ve kask. Arkana bakacaksın ve duracaksın. seksen iki diye seksen iki ile gidemezsin. Yaya geçidinde
Ben hiç motor kullanmadım. Hiç motor sürme gibi bir eğilimim falan hiç yok. Hiç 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 hiç. Aman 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 aman. Tuf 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 tuf.
yavaşlamak senin yükümlülüğünde. Buna zorunlusun. Peki.
Espri geliyor. Hazır mısın? Geliyor.
Petrol Ofisi Maxima Oto Motosiklet Yağları'nın sponsorluğunda bir programın daha sonuna geldik. Instagram takip ediyorsanız eğer yolda iki teker hesabını takip etmenizi rica ediyorum. Çünkü orada da eğitim videoları paylaşıyoruz. Yolda iki teker iki rakamla yazılıyor, bunu biliyorsunuz. Bu hafta yayalar ve yaya geçitlerini ayırdık programı değil mi? Neredeyse büyük bir çoğunluğunu ondan oluşuyordu.
Hocam sizin Tesla ne oldu? Zafer hocam sanki Tesla'yı bir, bir yalan oldu gibi. Sanki Zafer Hoca hiç bak Tesla Mesla hiçbir yerde görmüyorum hocam. Sanki Tesla'yı bir beğenmedi gibi hoca.
Yani biraz dikkat edelim. Çünkü neden? Hepimiz yayayız. Bak kamyoncusu, arabacısı, otobüsçüsü hepimiz yayayız. Bu ortak durumumuz. Ve geçen sene en çok kazalarda, trafik kazalarında en çok hayatını kaybeden yayalar. Lütfen dikkat edin. Anlaştık mı? Anlaştık. O zaman hadi iyi sürüşler.
Petrol Ofisi.
Yapmayacağım artık o espriyi arkadaşlar, yapmıyorum.